Orman Genel Müdürlüğü'ne ait bir yangın söndürme helikopteri Balıkesir'in Edremit ilçesinde göreve başladı. Yangın sezonunun başlamasıyla birlikte alınan tedbirler kapsamında yerleştirilen K-32T tipi helikopter yüksek manevra kabiliyeti sayesinde olaylara etkin bir şekilde müdahale imkanı sunuyor.
İki tane jet motordan oluşmakta olup 3 ton yakıt ve su alabilmektedir. 3 ton suyu 10 dakika içerisinde buradan havalanarak yangın bölgelerine intikalimiz gerçekleştirilmektedir.
Edremit Kaymakamı Ahmet Odabaş, Orman İşletme Müdürü Barış Tamer Kilis'le birlikte helikopter hakkında bilgi aldı, açıklamalarda bulundu.
Bunlar bu işin en iyisidir. Kuyruk olmadığı için.
Helikopter Kazdağları başta olmak üzere ilçe ve çevresindeki olası orman yangınlarına müdahale edebilecek.